Yapılan araştırmalarda da bununla ilgili e,
Evet, Kapatur'la baştan başa Yunanistan turunda ikinci gündeyiz. Bugün Meteora, Atina'ya gidiyoruz aslında. Meteora e, antik kentine uğrayacağız. Yine yol üzerinde antik Yunan e, geçmişine ait noktaları hep birlikte değerlendireceğiz.
de gibisinden düşüncelerle de oraları tercih. Şimdi daha iyi görünüyor. Bakarsanız sol tarafta orası Aziz Stefanos, Aya Stefanos erkek manastırıdır. Bunlar on dördüncü on beşinci yüzyılda inşa ettikleri yirmi dört tane
Şu anda Meteora bölgesine geldik. Biliyorsunuz Yunan turundayız. İlk gün, e, ilk günün sonunu Yunan tavernasıyla bitirdik. Bilmiyorum göz attınız mı? Taverna görüntüleri gerçekten güzeldi. Gece saat on ikide, on iki buçukta otele döndük. Sabah altı buçukta uyandık. E, otobüs turları böyle oluyor genelde. Şimdi ilk e, noktamız olan tabi e, Selanik'ten Atina beş yüz kilometre. E, dolayısıyla yol boyu hem böyle antik kentler var hem de e, gezi noktaları var. Devam ediyoruz. İkinci gündeyiz.
kadar önce inşa edilmiş ve e, bayan rahibelerin e, yaşadığı, kullandığı bir manastırdır. Rusanu Manastırı. Özellikle ikonografyasında, yani resimlerde özellikle böyle işkence, ölüm sahneleri gibi var. Hani Hristiyanın ilk dönemlerinde o inananların
Kapı aşağıda.
Odun lanet olun. Odun lanet olun.
Ya olduğun yerde durun. Olduğun yerde durun.
Olduğun yerde dur. Lütfen.
Anne.
Suyundan içerim ben.
Switch off your mobile, please. Switch off, switch off your mobile, please. Burada yasak şey.
Yeni nesil popçular gibi olmuş.
Can, can I go out? Yeah, there is, yeah, we will figure.
Bakınız hemen solda tırmanan iki kişi var. Bir yeşilli var, altta kaldı, öbürü de daha yukarıda.
Evet.
Ee, gerçekten dünyanın en zor tırmanan parkurlarından e, buralar.
Şu büyük
Böyle izin alınarak buradaki manastırlar bölgesinden e, Girit'ten sonra Yunanistan'ın Girit adası olarak bildiğimiz en merkezi var.
Ela.
Bunun e, yanı sıra Megara e, site devleti var, Korint var, e, Sparta var. Yuvarlak bir meydan, Omonia Meydanı. Sol taraftaki Hondo Center, bu e, Hondo Center A V M'dir. Zaten oradan aradan girdiğiniz zaman e, İpek Meydanı, yani geriye doğru, evet aşağı doğru yokuş aşağı indiğinizde Omonia'dan sonra e, iki tane ana cadde var. Bir tanesi şu semti geliyor. İşte bunları ben paylaşmış olurum. Orada e, şeyde e, girdiğiniz yürüyüşünüze bağlı olarak on, on beş dakika olur, yirmi dakika olur, yarım saat olur.
E, metro olayı da var. İşte o bizim otele yakın e, metro istasyonu da var. Sintagma bilirsiniz iki duraktır zaten. E, Atina'nın merkezi diye bildiğimiz, işte çoğu zaman göster Yunanistan Parlamento binası, üç yüz milletvekili. Bu önündeki meydan Sintagma Meydanı. Sol şeride doğru döneceğiz. E, mağazaları aşağıya kadar indiniz. Orası Monastiraki. Yunanistan Anayasası burada balkondan okunduğu için Anayasa Meydanı olarak adlandırılmış. Ee, askerleri. Ee, bunlar böyle e, pomponlu ayakkabılar ve etekvari bir kıyafet giyiyor. Geleneksel bir Yunan kıyafeti. Hatta eteklerinde dört yüz tane pile var. Bu Osmanlı'nın dört yüz yıllık hakimiyetini simgeleyen bir olay. Ee, Eleftherios Venizelos ilk Yunanistan başbakanlarından burada. Ve biz ne yaptık şimdi? Döndük. Yani geldik buraya kadar. Şimdi üst yoldan döndük ve tekrar Omonia'ya doğru gidiyoruz. İşte buradan otele kadar mesafe bir nokta sekiz kilometredir toplamda. Burası Panepistimiou Caddesi. Panepistimiou'ymuş. Burası Atina Akademi binası. İki tane sütunun üstünde Tanrı Apollon ve Tanrıça Athena var soldaki. Hemen önünde de iki tane filozof var, felsefeci var. Aristo ve Sokrates. Evet, bakınız.
Evet, Atina'daki üç yıldızlı otelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet değişik. Biraz katastrofik ama genel olarak temiz görünüyor. Bir de banyoya bakalım. Aa!
Bir yoğunluk var. Karaiskakis Stadı burası. Olympiakos takımının, futbol takımının sahasıdır. Ha, şey konfederasyon, Avrupa Konfederasyon Kupası. Konferans mı ne diyorlar yani?
Hocam oturalım. Balık. Ha. Yemeği yiyelim, zaman kalırsa gezelim.
Gerek yok, ben hepsini yerim.